Evet, cinne karşı cinden kurtulmak için en iyi 10 çareyi anlatacağız demiştik. Bunu da kısaltarak anlatmaya çalışalım.
Rahmetli dedem zamanında iki blok şeklinde evimiz var idi. Bloğun biri amcamın, biri ise babamın idi. Rahmetli dedem öldükten sonra iki blokta bir zaman sonra boşaltılmış idi. Yazdan yaza gidiliyordu, yazında bazen gidiliyordu, yazlık şeklinde kullanılıyor idi. Böyle olunca dedem öldükten sonra bizim evin çevresinde gezenler iki blokta da ışık gördüklerini ve bu ışığın iki blok arasında evin bulunduğu çevrede, arazide, bahçelerde dolaştığını, gezdiğini, kapladığını söylüyorlar idi. Komşularımız aynı zamanda komşularımızın bir kısmı bunu görebiliyor idi, bir kısmı göremiyordu. Yani bir kısmı ben bu ışığı gördüm derken bir kısmı da hani nerede ortalıkta ışık falan yok diyorlardı. Ve evin yakınında bir yoldan geçerken de birisi bu ışığı gördüğünü perde şeklinde, beyaz uzun bir perde şeklinde, büyük bir perde şeklinde, sanki sonsuzmuş gibi uzun bir perde şeklinde gördüğünü ve korkudan yolunu uzattığını söylemişti ki yolu uzatma mesafesi çok ciddi anlamda uzak idi. Yani yolu korkudan ciddi anlamda bayağı uzatmış durumdaydı. Ve bir süre, yani bir süre değil, birkaç yıl boyunca sanki her akşam bir merak ya da şölen gibi millet çatılara çıkıyor, yollara dökülüyor. Görülen her açıdan bizim evlerin olduğu tarafa bakıyorlar idi ve ışık görünüyor mu, görünmüyor mu diye. Bazıları görürken bazıları görmüyordu. Gökten görenler gökten akşam üzeri hava kararmaya başlarken ince uzun beyaz bir çizginin eve doğru geldiğini ve hep aynı odaya geldiğini ve o odadan, yani dedemin yattığı odası oluyor orası, evin diğer odalara geçtiğini, sonra üst kat oturmadığı halde üst kat inşaat konumundayken üst katlara da çıktı. Diğer bloğa da geçti ve diğer blokta da gezdi, çevrede ışığın dolaştığı, sabaha kadar orada bir ışığın gezip dolaştı. Sabah güneş ağarınca, gün doğunca yine aynı odaya gelip o odadan ip şeklinde gökyüzüne doğru çıktığını söylüyorlardı.
Biz yazın gittiğimizde bu ışık görülmedi. Ama bizim olmadığımız zamanlar görüldüğü söyleniyordu. Bunu herkes görmüyordu. Bir kısım görüyor, bir kısım görmüyordu. Sanki kötü niyetli korur gibi ışık kimse seçer gibi gözüküyor veya gözükmüyordu. Gerekli kişi gözüküyor, gerekli kişi gözükmüyor gibi ışık tabiri caizse adam seçiyordu.
1. Eûzü Besmele ile Fâtiha sûresi okumalıdır. 2. Eûzü Besmele ile 2 Kul-e'ûzü-yü okumalıdır. 3. Eûzü Besmele ile Bekara sûresinin ilk 5 ayetini okumalıdır. 4. Eûzü Besmele ile Âyet-el-kürsî okumalıdır. 5. Eûzü Besmele ile Bekara sûresinin son 2 ayetini okumalıdır. 6. Eûzü Besmele ile Ha-Mîm Mü'mîn sûresinin başından Masir'e kadar ve Âyet-el-kürsî okumalıdır. 7. La ilahe illallah vahdehu la şerîke leh lehülmülkü ve lehülhamdü ve huve alâ külli şey'in kadîr okumalıdır. 8. Çok kere Allah demelidir. Yani Allah zikrini çekmelidir. Sürekli Allah, Allah, Allah. 9. Hep abdestli bulunmalı, farzları ve sünnetleri hiç terk etmemelidir. 10. Kadınlara bakmaktan, çok konuşmaktan, çok yemekten ve kalabalıktan sakınmalıdır. Berekat kitabında Muhammed Saidi rahmetullahi teala aleyh anlatırken sonunda İmam-ı Rabbani'nin rahmetullahi teala aleyh cinden korunmak için La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuduğunu yazıyor. İmam Rabbani Hazretleri 174. mektubunda cini def için bunu okumayı tavsiye etmektedir. Buna kelime-i temcîd denir. Şeyhül İslam İbni Hacer Heytemi'nin rahmetullahi teala aleyh Tezekkürü Asar il Varide kitabında da cinden koruyan dualar yazılıdır. Bu kitap Süleymaniye Kütüphanesi Reis-ül Küttab Mustafa Efendi kısmında 1150 sayıyı ile mevcuttur.
Hakikat Kitabevi tarafından Minha sonunda bastırılmıştır. Cin ve şeytan şerrinden kurtulmak için ve sar'a hastalığına ve sihre karşı Teshilül Menafi kitabının sonundaki ayet-i hırzı 7 gün okumalı ve yazıp üzerinde taşımalıdır. Celaleddin Suyuti'nin rahmetullahi aleyh Kitab-ür Rahme Fit-Tıbbı vel Hikme kitabında sihir, nazar ve cinden korunmak için kıymetli bilgi vardır. 150. babında buyuruyor ki, şeytanın vesvesesinden, sıkıntıdan kurtulmak için her gün bu duayı okumalıdır. Dua şudur ki: Ya Allah ül Rakib ül Hafiz ül Rahim, Ya Allahul Hayyul Halim ül Azim ül Rauf ül Kerim, Ya Allah ül Hayyul Kayyum ül Kayyumu ala kulli nefsin bima kesebet kul beyni ve beyne aduvvi. 174. maddesi sonunda diyor ki, Hitit veya şeytan tersi adındaki zamkı yanında taşıyan kimseye cin gelmez. Sar'a hastası bunu koklarsa iyi olur. Asa foetide denilen bu zamk esmer, pis kokulu, reçine olup antispasmodikuye olarak, yani sinirleri teskin edici olarak Avrupa'da toz, hap ve ihtikan şeklinde adale ve sinir gerginliğini gidermek için kullanılmaktadır. Ötrüç yani ağaç kavuğu bulunan eve cin girmeyeceği Hayatül Hayvan'da ve Kamus'ta yazılıdır. İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh talebeleri ile uzak bir yere gidiyordu. Gece bir handa kaldılar. Bu gece bu handa bir bela hasıl olacak. Şu duayı okuyunuz buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semiul alim. Gece büyük yangın oldu. Bir odada eşyalar yandı. Bu odaya haber verilmemişti. Duayı okuyanlara bir şey olmadı. Bu dua Umdetül İslam ve Berekat kitaplarında yazılıdır. Tergib-üs Salat kitabında ve Kıyamet ve Ahiret kitabı 155. sayfasında hadis-i şerif olduğu da bildirilmektedir. Dertlerden, belalardan, fitne ve hastalıklardan korunmak için Sabah ve akşam imamın bu sözünü hatırlayarak 3 kere okumalıdır. Ayet-i hırzı koruyucu ayetleri de okumalıdır. Alemlerin Rabbinin mahbubu Muhammed'dir. Cismi pak, ismi Ahmet, alemlere rahmettir. Hulk-i azim, sahibi levlake, muhatabı, menba ilim, edep, feyiz, nur ve muhabbettir. Odur gerçek vasıta, Hak'la kul arasına. Sözü şifa ruhlara, adı gönül pasına. Odur hakiki tabip, meyus kalp hastasına, değil kendi ümmeti meleklerden yüksektir. Bu en seçkin kuluna hak yardımcılar verdi. En sevdiği kulları ona eshab eyledi. Resulullah yolları benim yolumdur dedi. Asırların iyisi bu asrı göstermiştir. Muhammed Mustafa'yı canından çok sevdiler. Mal, mülk makamlarını uğruna terk ettiler. İslam'ı yaymak için severek can verdiler. Ya Rab, bu ne güzel hal. Ya Rab, bu ne izzettir. Onun bir sohbetinde nefisleri pak oldu. Kalplerine marifet, feyiz, nur, tecelli doldu. Evliya hallerini onlar bir anda buldu ve hep ona uydular. Bu ne büyük şereftir. Onlar hepsi adildir. Kimseye zulüm etmezler. Nefisleri için asla hilafet istemezler. Bu yüzden harp etmezler. Birbirini üzmezler. En yüksek makamdalar ve hepsi müçtehittir.